Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizinle toplam ortalama fonksiyonlarını işlemiştik. Şimdi ise eğer fonksiyonuna geçeceğiz. Ortalamayı nasıl hesaplıyorduk? Eşittir ortalama yazıyorduk. Parantez açıyorduk. Sonra hücrelerimizi seçiyorduk. Seçtiğimiz hücrelerin ortalamasını bu fonksiyon bize veriyordu. Sonra kulağından tutup çekiyorduk. Bütün hepsinin ortalaması hesaplanıyordu. Eğer'de ne yapacağız? Eğer fonksiyonu şunu yapar. Bir koşula bağlı olarak bize bir sonuç döndürür. Mesela burada diyeceğiz ki eğer ortalama 45'ten küçükse buraya kaldı yazacak, değilse geçti yazacak. Fonksiyonumuzun ismi eğer. Eşittir eğer yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Eğer ortalama 45'ten küçükse, ortalama nerede? Burada. Buradaki yazan sayı küçüktür 45 ise ne yapsın buraya? Kaldı yazsın. Bakın kaldıyı tırnak içinde yazıyorum. Sebebi şu. Metinsel ifadeler tırnak içinde yazılır. Yani metinsel olmayan ifadeleri tırnak zorunluluğu yok ama eğer bu metinsel bir ifade ise, yani yazıysa, Excel'in kafasını karıştırmamak için bunu tırnak içinde yazmamız gerekiyor. Aksi halde hata alırız. 45'ten küçük değilse ne yapsın? Geçti yazsın. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. Bakın gitti şuraya baktı. 45'ten büyük olduğunu fark etti ve buraya geçti yazdı. Tırnak kullanmazsak ne olur? Eşittir eğer yazdım. Parantezimi açtım. Ortalama küçüktür 45 ise ne yapsın? Kaldı yazsın. Değilse geçti yazsın. Şimdi arkadaşlar tırnak koymadım. Bakalım bize nasıl bir hata verecek. Enter'a bastım. Gitti ad hatası verdi. Burada diyor ki ben diyor sayı bekliyordum, sen metin yazdın diyor. Metin yazıyorsan tırnak içine alacaksın diyor. Yoksa ben sana kızarım diyor. Bakın şunları tırnak içine alıyorum. Tırnak içine aldım. Şimdi Enter'a bastım. Gitti. 45'ten büyük olduğunu gördü ve geçti yazdı. Kulağından tuttum, çektim. Bakın hepsine de gerekli olan işlemi yaptı. Şuna kaldı dedi. 45'ten küçük olduğunu gördü. Kaldı dedi. Şuna kaldı dedi. Şuna kaldı dedi. Bakın 3 kişi kalmış. Diğer herkes geçmiş. Peki diyelim ki şu ortalamanın yazılı olduğu hücrelerimiz yok. Şurayı ben gizliyorum. Oranın olmadığını düşünelim. Ora olmazsa biz yeni bir hücreye ihtiyaç duyar mıyız? Hayır, istersek duymadan da yapabiliriz. Eşittir. Eğer yazdım. Parantezimi açtım. Ne diyorduk? Ortalama 45'ten küçükse. Ortalamayı nasıl buluyorduk? Ortalama Parantezimi açtım. Neyin ortalamasını arıyorum? Şuradaki Ahmet Kara'ya ait notların ortalamasını arıyorum. Buradan bana bir değer verecek. Bu değer küçükse 45'ten noktalı virgül tırnak içinde kaldı olacak. Değilse tırnak içinde geçti olacak. Enter'a bastım. Bakın gitti geçti yazdı. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Eğer ortalama 45'ten küçükse aslında şuraya yazdığım şeyin aynısını ben buraya yazıyorum. Sadece Excel fonksiyonuna dönüştürüyorum. Tekrar etmek gerekirse eşittir. Eğer parantezimi açtım. Ortalama. Ortalamanın parantezini açtım. Neyin ortalaması? Ayşe'nin notlarının ortalaması. Küçükse 45. Bakın 45'ten küçük S dediğim yere noktalı virgül koyuyorum. Küçükse ne yapsın? Metinsel bir ifade olduğu için tırnak içinde yazıyorum. Kaldı. Değilse ne yapsın? Yine tırnak içinde geçti. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. Bakın bunlara yine geçti yazdı. Kulağından tuttum, çektim. Şu Haluk kırmızı kalmış. Çünkü bunun ortalaması 45'ten küçük olmuş. Hatta şöyle yaparsam daha net görürüz. Şurayı göster dedim. Bakın kalan 38 ortalaması var. Şurada bir tane daha kalan var. 43 ortalaması var. İkinci bir örnek yapmamız gerekirse. Şimdi arkadaşlar dağların isimleri var burada. Burada yükseklikleri var. Burada da durum diye bir sütunumuz var. Bu durumu eğerle kontrol edeceğiz. Aşağıda diyor ki eğer dağ yüksekliği 3000 ve üzeri ise yüksek, değilse alçak yazsın. Bakın aşağıda yazan şeyin aynısını yazıyorum. Eşittir. Fonksiyonumuzun ismi eğer. Parantezimi açtım. Dağ yüksekliği nerede? Burada değil mi? Eğer burası büyükse ve eşitse neye? 3000'e mi? Noktalı virgül ne yapsın? Yüksek yazsın. Değilse yine tırnak içinde alçak yazsın. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. Bakın gitti. Şurası 3000'den büyük değil. O yüzden alçak yazdı. Kulağından tuttuğum, çektim. Bakın hepsini de yazdı. 3000'den büyük olanlara yüksek yazdı. Diğerlerine alçak yazdı. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar iki farklı hücreye bakarak bu sefer durumda değişiklik yapacağız. Eğer bütçe fiyattan büyük ya da eşitse alınabilir. Değilse bütçe yetersiz yazsın demiş. Eşittir. Fonksiyonumuzun ismi yine eğer. Parantezimi açtım. Ne diyor? Bütçe, şu bütçe değil mi? Fiyattan büyük ya da eşitse diyor. Fiyattan noktalı virgül ne yapsın? Alınabilir dedik. Değilse ne yapsın?
Bütçe yetersiz yazsın. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Şimdi tekrar bir kontrol edelim. Eşittir eğer dedik. G2. G2 ne? Bütçe. Bütçe H2 ne? Fiyat. Bütçe fiyattan büyükse ya da eşitse alınabilir yazsın. Değilse bütçe yetersiz yazsın. Bakın aşağıdakinin aynısını ben yukarıya yazdım. Enter'a bastım. Bakın gitti baktı. Bütçemiz 250'ymiş. Fiyatı 300'müş. O zaman buna bütçe yetersiz yazdı. Kulağından tuttum, çektim. Bakın hepsine de alınabilir, bütçe yetersiz diye yazdı. Son örneğimize geçersek arkadaşlar. Burada diyor ki eğer hava yağmurlu ise yerler ıslanır, değilse yerler kuru kalır diyor. Eşittir eğer parantezimi açtım. Hava yağmurlu ise, yani şurada eşittir tırnak içinde metinsel bir ifade yazdığım için yine tırnak içinde yazıyorum. Yağmurlu. Eğer burası yağmurlu ise ne yapsın? Yerler ıslanır. Tırnağımı kapattım. Değilse bu sefer yerler kuru kalır yazacak. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Tekrar bir kontrol edelim. Eğer hava yağmurluysa, hava durumuna baktık. Nerede? Burada. Burada yağmurlu yazıyorsa yerler ıslanır yazsın. Değilse yerler kuru kalır yazsın. Enter'a bastım. Bakın burada yağmurlu yazıyor, yerler ıslanır dedi. Aşağı doğru çektim hepsini de. Güneşli yerler kuru kalır. Yağmurlu yerler ıslanır. Bulutlu, güneşli, güneşliye yerler kuru kalır dedi. Yağmurluya yerler ıslanır dedi. Bizim de istediğimiz zaten buydu. Son örneğimize gelirsek arkadaşlar. Burada da diyor ki eğer ülke Türkiye ise yerli, değilse yabancı. Yani şuraya bakacağız. Burada Türkiye yazıyorsa buraya yerli yazacak. Türkiye haricinde başka bir şey yazıyorsa yabancı yazacak. Eşittir. Eğer parantezimi açtım. Şurası eşittir. Tırnak içinde Türkiye. Büyük küçük harf duyarlılığı yok arkadaşlar burada. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Eğer burada Türkiye yazıyorsa ne yapsın? Tırnak içinde yerli yazsın. Değilse o zaman tırnak içinde yabancı. Tırnağımı kapattım. Parantezimi kapattım. Yine bir kontrol edelim. Eğer G2 ne? Ülkelerin olduğu yer. Ülke eşittir Türkiye ise yerli yazsın. Değilse yabancı yazsın dedik. Enter'a bastım. Bakın Türkiye'ye yerli yazdı. Kulağından tuttum, çektim. ABD'ye yabancı yazdı. İngiltere yabancı, Fransa yabancı, Türkiye yerli, İspanya yabancı, Türkiye yerli. Bizim de istediğimiz buydu. Arkadaşlar eğer fonksiyonunun kullanımı bu şekilde. Bir sonraki dersimizde iç içe eğerleri kullanacağız. Anlamadığınız, aklınıza takılan herhangi bir yer varsa yine yorumlardan ya da Instagram sayfamızdan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.